Çalan düdük ve Galatasaray maça başlıyor. Arif aldı sağ kanattan ceza sahasına. İliye vurdu, direkten döndü. Maç muhteşem başladı. Hacı yerden Hakan Şükür gol pozisyonu Stingaçio. Stingaçio. Faruk Toprak ceza sahasına, yerden savunma ve son anda dışarı gidiyor top. Nuri. Hakan Şükür topu alıyor. Hakan Şükür süratli, İliye içeride. İliye doğru dokunamadı. Kalktı, döndü. Top dışarıda. Moşe. Moşe kaleye vurdu, dışarı attı. Hacı. Hacı dışarı. İlk yarının skoru sıfır sıfır. Bir orta daha. Stingaçio boşa çıktı. Kale boş ve gol. Ve gol ve gol. Ümit attı. Galatasaray Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda bir sıfır öne geçti. Stingaçio'nun bir doksan beşlik Stingaçio'nun büyük hatası. Topu alana gönderen Ümit. Kocaelispor savunması ve Galatasaray bir sıfır önde. Toprak. Soner ceza sahasına. Dąbrowski ve gol! Ve gol ve gol! Futbol bu. Her dakikası, her saniyesi gol. İşte Dąbrowski. İşte Dąbrowski. Ve doksan dakika bir bir bitiyor. Şimdi uzatma anları başlayacak. İlk yarısı başlıyor. Stingaçio. Dąbrowski. Dąbrowski ve dışarı atıyor. Yüzde yüzlük bir pozisyon. Polonyalı oyuncu. Yine gol pozisyonuna girdi. İşte Dąbrowski. Tekrar geliyor. Bir anda savunmanın arkasına sızıyor Dąbrowski ve dışarı atıyor topu. Hakan Şükür. Stingaçio. Stingaçio sakatlandı. Topu taca bıraktı. Kaleci Stingaçio. Sağlık görevlileri yine oyun alanına çağrılıyor. Oyun durdu. Stingaçio yerde. Bir başka açıdan yine bu pozisyon ekrana geliyor.
Arif ve Stingaçu ayağa kalkıyor. Stingaçu, Filipescu, Zeki, Bülent, Suat, Ümit, Hakan Ünsal, İliye, Nuri, Ümit, Moşe, Ümit. Faul Galatasaray'ın. Kart çıkacak. Hakem oyunu durdurdu. Sarı kart Moşe. Hakan. Stingaçu. Galatasaray yedek kulübesi. Fatih Terim yardımcıları. Bülent. Taç Kocaelispor'un. Soner. Hakan Şükür. Hakan Şükür topu önünde buldu. Hakan gidiyor. Hakan ceza sahasında. Hakan son anda savunma. Son anda savunma ve penaltı diyor hakem. Hakem oyunu durduruyor. Penaltı diyor. Kocaelisporlular hakemin etrafındalar değerli seyirciler. Sabri Çelik penaltıyı gösteriyor. Hakan yerde kalıyor. Ve hakem penaltı diyor. Hakan Şükür yerde. Sabri Çelik penaltı noktasını gösterdi. İşte bu pozisyon. Hakan Şükür gidiyor. Hakan Şükür gidiyor. Tayfur dokunuyor. Topa dokunuyor. Hakan Şükür ikinci pozisyon ve Sabri Çelik penaltıyı gösteriyor. Kocaelisporluların itirazları. Kameralarımızda bu pozisyon net biçimde ortada.
Hala sürüyor itirazlar. Tayfur ve penaltı diyor maçın hakemi. Tayfur topa yakın, topa dokunuyor. Hakem penaltıyı gösteriyor. Osijek bu karara isyan ediyor. Hala sürüyor itirazlar. Maçın hakemi Sabri Çelik. Sefa Sirmen Kocaelispor Başkanı. Ve penaltıyı Galatasaray kullanacak. Hakan Şükür kullanacak. Kocaeli Spor'ların itirazları. İlginç bir pozisyon bu. Hakan Şükür. Kaleci Stingaccio. İlginç bir pozisyondu. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Hakan vuruyor ve gol. Galatasaray iki bir öne geçiyor. Hakan Şükür. Ergun Gürsoy görüntüde. Kocaeli Spor'ların itirazları devam ediyor. Kocaeli Sporlar itiraz ediyorlar. Galatasaraylılar seviniyorlar. İtirazlar Kocaeli Sporlar'da. Hacı görüntüye geliyor. Galatasaray taraftarları iki birin mutluluğunu yaşıyor. İşte Hakan Şükür'ün golü. Kocaelispor'un itirazı hala devam ediyor. Hakan Şükür, Stingaccio. Değişik açılardan izliyoruz golü. Kocaeli Sporlular oyuna başlamak istemiyor. Şimdi başladılar. Kaleci Stingaccio da ceza sahasına yakın bir yerde. Dąbrowski. Kale bomboş. Kale bomboş. Arif koşuyor. Kaleci kalesinde yok. Arif gidiyor. Zeki kaleye koşuyor. Çok ilginç. Kaleye doğru ile vuruyor ve dışarı atıyor topu. Stingaccio kalesine ancak geldi. Stingaccio ceza sahasında. Maçın kritik anları. Ceza sahasına Stingaccio yükseldi. Galatasaray savunması. Faruk bir orta daha. Sağ kanada geliyor top. Taç atışını kullanacak Galatasaray. Stingaccio kalesine gidiyor. Ve nefesleri kesen final noktalanıyor. Ama itirazlarıyla noktalanıyor. Kupa Galatasaray'ın değerli seyirciler.
Penaltı mı hocam? Penaltı mı hocam? Yeter ama ya. Yeter ama. Yapmayın.
Üç tane penaltı ile lig şampiyonu olan takıma burada bile penaltı veriyorlar ya. Ayıptır ya. Ayıptır, bir takımın ekmeğiyle oynanmaz böyle ya.
Bu hakemler ne bu ya? Yani ben böyle kupayı alacaksam hiç almayayım daha iyi. Ayıp ya. Akşam izleyecek herkes. Yazıklar olsun ya. Emeklerimize yazık lütfen ya. Bunlar hakem, bunlara FIFA kokartı veren de utansın, bunlar da utansın.
Sabri Çelik yüz metreden göremedi topu, şeyi, penaltıyı göremedi. Koşamadı. Geberdi. Biz koşturduk bugün, mücadele ettik. O yürüyerek maç yönetmeye çalıştı. Maçı katletti. Erman Toroğlu'ndan bir ricam var. Bu hakemlerin yüzünden futbola dönsün. Tekrar futbola dön. Şeye, hakemliğe tekrar dönsün.
Zeki Galatasaraylı Hakan'ın bile itirafta bulunduğunu söylüyordu.
Topa resmen dokunuyorlar ya. Hakan bile kendisi dedi yani iç- içeride dokundular dedi. Ya. Bu alakası yok ben Hakan bile kendisi söyledi.
Kupa Cumhurbaşkanlığı Kupası Galatasaray'ın değerli seyirciler. Kupa Galatasaray'ın oluyor. Bülent ve Suat Galatasaray taraftarları.